Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sakam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Araf suresinin 199. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki, huzil af, af yolunu tut. Ve'mur bil ma'ruf, iyiliği emret ve e'rid anil cahilin, cahillerden uzak dur, cahillere aldırış etme. Onların laflarına, sözlerine itibar etme. Niye söylüyordu bunu Rabbi Zülcelal Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme? Yani sen insanlara doğru yolu göstereceksin, sen onları hidayete davet edeceksin ama onlar cahilce tavırlarda bulunacaklar. Onlar seni dinler gibi yapıp dinlemeyecekler. Senin sözlerine itibar etmeyecekler. Senin sözlerini sihirli sözler diyecekler. Aman ha, sen onlara uyma. Sen onları affet. Peki sen böyle bir karakter ortaya koymaya çalışırken sen sana bırakılacak mısın? İşte bugünkü ayet-i kerimemiz bu. Diyor ki Rabbi Zülcelal ve imma yenzaganneke mineşşeytan. Şeytandan sana bir gıdık, bir vesvese, bir fiske geldiği zaman. Nezgun, bir gıdık. Ne demek biliyor musun? Sen affetmek istiyorsun. Affetme sebebin şu. Davandan dolayı affetmek istiyorsun. Onu acaba kazanabilir miyim diye affetmek istiyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Taiflilere beddua etmeme sebebi o değil miydi? Dağlar meleği geldiği zaman ey Muhammed, Rabbim gönderdi, İstiyorsan iki dağı birleştireceğim, Taif halkı tamamen helak olacak dediğinde derdi neydi peygamberimizin? Onların neslinden iman edenlerin çıkmasından dolayıydı. Yani affetmesiydi. İşte sen diyor tam böyle affedecekken içinden bir ses, affetme. Niye? Onlar sana her türlü kötülüğü yapacaklar, yapacaklar. Sen onları yine de affedeceksin.
Ya da bizde bir tabir var. Şeytan diyor ki kaldır elini iki tane patlat. Bak şeytan diyor. Affedebilecekken, müsamaha gösterebilecekken şeytan gelir sana der ki affetme. Vur, kır, dök. Onulmaz, tamir olunmaz yaraları aç. Bir daha onunla senin arasında herhangi bir şekilde muhabbet olamasın. Onun derdi o. İşte sana diyor vesvese vermesi o. Bakın buradaki nezgun, ennez Arapçada dürtme demektir. Dürtme. Nasıl bir dürtme biliyor musunuz? Hani köy hayatı yaşayanlar bilirler. Merkebe binersin. Merkep inatçı bir hayvandır, yürümez. Gitmen lazım. Onun için köylüler böyle kalem gibi bir şey alırlar. Ucu aynen kalem gibi sivridir. Hayvanın kıçına şöyle batırırlar. O da batmanın neticesi birden hızlanır, gideceğin yere götürür. Ona embellemek derler köylüler. İşte nezgun ifadesi aynen embellemektir. Yani sen ağır azem dururken, sen karşıdaki kişiye zarar verebilecekken, etki sendeyken, yetki sendeyken, sen Allah'ın o bizden istediği karakteri affedici, iyiliği emredici, cahillere uymayıcı tavrı sergileyecekken, şeytan gelir senin kıçına o sivri kalem ucunu bir dokundurur, sen hoplamaya başlarsın. İşte Rabbim diyor ki aman ha, sana şeytandan bir embel geldiği zaman ne yap? Aman uyma ona. Festaiz billah, Allah'a sığın. Allah'a sığınırsan ancak o zaman korunabilirsin. Korunmanın yolu ancak Allah'a sığınmaktır. Bakın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu bir ortamda iki kişi kavga etmektedirler. Bir tanesi o kadar sinirlenmiş, rengi kıpkırmızı, damarlar çıkmış, boyun damarları ortaya çıkmış. Yani delirecek gibi, patlayacakmış gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kelime biliyorum. Eğer bu kardeşiniz o kelimeyi söyleyiverse rahatlayacak. Diğer sahabe Efendimiz soruyor. Ya Resulallah, nedir o kelime? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım deyiverse mevzu kapanacak. Çünkü Rabbi Zülcelal inne keyde şeytanı kâne zayıfa diyor. Şeytanın tuzağı çok zayıftır. Şeytanın tuzağı zayıftır. Sadece o tuzağın zayıf olduğunu sen bilirsen eğer. Eğer onu alt etmenin yolunu bilirsen, bak bir kelimecik, o bir kelimeyi söylersen kurtulacaksın. Ama söylemiyorsun, söylemeyince şeytan seni alaşağı ediyor. Şeytanın tuzağını bilirsen, şeytanın yolunu yordamını bilirsen o zaman işler kolay. Hayatta her zaman böyle.
Ya evimde bir koltuk var. Bir arkadaşım yaptı, geldi, Allah razı olsun. Salona koymuştuk. Sonra o koltukları küçük odaya almak icap etti. Almak icap etti. Teklisini iyi kötü götürdüm. İkilisini zorladım ettim. Kapının yarısında kaldı. Ya dedim bunun ben ikilisini çıkartamadım. Üçlü koltuğu nasıl öbür tarafa geçireceğim? Tabi bu dedim ta 20 yıl önce aradım. Aman dedim Hasan'ım, koltukları değiştirmem lazım, beceremedim. Sen bunları kapıdan koydun değil mi? Hocam kapıdan koydum dedi. O zaman gözünü seveyim gel de şu kapıdan bir daha çıkart bunları. Geldi tık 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 hemen geçiriverdi koltukları öbür tarafa. Bir arkadaşım anlatıyor, hocam sen yine diyor iyi akletmişsin, Hasan'ı çağırmışsın. Ben diyor kollarını kırdım diyor. Bu böyle türlü geçmez diye diyor. Eğer sen şeytana karşı da mücadeleyi o koltuğun kollarını kıran bir arkadaş gibi davranırsan şeytan seni taklattırır. Ama Hasan Usta gibi işi bilirsen, şeytanın tuzağını bilirsen, şeytanın yolunu yordamını bilirsen o zaman kazanırsın. Bakın bir hoca efendi talebelerini toplamış, ders yapacak. Der ki oradaki cevval bir gence, evladım der, şeytan geldi, sana vesvese verdi. Ne yaparsın? Hocam şeytanla mücadele ederim, o hiçbir zaman sırtımı yere getirtmem. Peki oğlum, şeytan sana bazı günahları güzel gösterdi. Sana sağdan sağdan yaklaştı. Yani Allah'ın affediciliği dedi, bilmem ne dedi filan. Olsun hocam, ben şeytanla yine mücadele ederim. Oğlum şöyle yapsa yine mücadele ederim, yine mücadele ederim. Hoca bakar, sorunun sonu yok. İyi, peki oğlum. Giderken bir hayvan sürüsü, bir koyun sürüsünün yanından geçiyordun. Sürüden bir köpek senin üzerine doğru saldırdı. Ne yaparsın? Elimdeki sopayla, asayla onunla mücadele ederim. Peki sürüde 5-6 köpek var. Diğer köpek koşarak geldi. Diğer köpek, hepsiyle mücadele ederim. Oğlum öyle yapacağına çobana, ya çoban kardeş şu köpeklere sahip ol diyiversen daha kolay olmaz mı? Doğru, daha kolay olur. İşte şeytanla da böyle mücadele edeceğim diyeceğin yerde Allah'ım ben seni andım, sana kul oldum, sana dayandım, sana sığındım. Şu şeytan aleyhillaneyi benim başımdan defet diyiversen olmaz mı? Bakın Rabbi Zülcelal ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyidu lehu şeytanen fehuve lehu karin. Eğer diyor siz ayetlerime, siz benim mesajlarıma yamuk yumuk bakarsanız, o zaman diyor şeytan sizin koltuğunuzun altına gelir, sizin arkadaşınız olur. Niye gelirmiş? Benim Kur'an'a, benim hayata, benim Rabbimin kanunlarına, kurallarına yamuk bakışımın bir neticesi gelirmiş. Eğer ben teslim oluversem o zaman şeytan gelmezmiş.
Çünkü ben Rabbime kul olduğum zaman Rabbimin koruma kalkanı altına giriyorum. Ha hocam mutlaka yok. İmtihan devam edecek. Bir şekilde imtihan olacağız. Ama o koruma kalkanının altına girenin muhafaza olmasıyla dışarıda açıkta duranın ki aynı mı? Yani dışarıda çok şiddetli bir rüzgar esiyor, yağmur yağıyor. Bir kamelya var. Üstü kapalı, yanları yalandan bir şekilde kapalı. Onun içine giren mi korunabilir? Dışarıda açıkta duran mı? Hocam kamelyada duran da bir şekilde üşür. Evet üşür de açıkta duran kadar değil kardeşim. Mukayese bile edilmez. İşte Allah'ın koruma kalkanı altına giren kul olanın korunmasıyla şeytana karşı hiçbir savunması olmayan, hiçbir korunması olmayanın şeytandan korunabilmesi mukayese edilemeyecek kadar farklıdır. İşte Rabbim diyor ki daha sonra şeytan onun ayrılmaz parçası olur. Sen Allah'tan uzaklaştıysan şeytan o boşluğu doldurur. Ya Allah'ın emirleriyle dolduracaksın hayatını ya da şeytanın telkinleriyle dolduracaksın hayatını. Evet. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun. Şeytandan sana bir vesvese, bir embel, bir darbe geldiği zaman ne yapacaktık? Ona karşılık biz festaiz billah, Allah'a sığınacaktık. Bizim sığınağımız Rabbimizin katı olacaktı. İnnehu semi'un alim. Kesinlikle bilin ki o Allah semidir. Senin çağrını, senin davetini işitir ve Rabbim senin samimiyetini, senin kalbinden geçen her şeyi de bilir. Yani ya ben şöyle düşündüm kardeşim, beni kandırırsın, Ahmet'i kandırın, Mehmet'i kandırın. Hatta oruç tutuyorum diye hanımını kandırabilirsin. Oruç tutuyorum diye patronunu kandırabilirsin. Oruç tutuyorum diye çocuklarını bile kandırabilirsin. Ama Allah'ı kandıramazsın. Çünkü o alimdir. O hepsini bilir. Senin kalbinden geçenleri bilir, senin söylediklerini bilir, senin söylemediklerini de bilir. O alimdir. İnnellezîne ettekav. Allah'tan sakınanlar, takva sahibi olanlar, izâ messehum, kendileri zaman taifun, bir vesvese. Kendilerine bu şeytandan bir embel, bir vesvese eriştiği zaman mineşşeytan, şeytandan tezekkeru, düşünürler. Fe izâhum mübsirûn.
Gerçeği düşünürler. Yani bu benim başıma niye geldi? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Acaba ben koruma kalkanının dışına mı çıktım? Acaba ben yanlış mı yaptım? Bende bir problem var. Bakın biz başımıza gelen her türlü beladan, musibetten sonra kendimizi hani modern söylemle çek etmek diyorlar ya, kendimizi bir çek etmek zorundayız. Kendimizi, gözlerimizi içimize doğru çevirip acaba ben ne yapıyorum? Ben bunu hak ettim mi? Ben bunu hak ettim mi? Ben bunu hak edecek nasıl bir tavır sergiledim de Rabbim bana bunu verdi diyerek hesap etmeye başlarlar. İşte bir kimse bu muhasebe yaptı mı kazanır. Ama bir kimse suçu, hatayı hep onda, öbüründe, berikinde, şunda, bunda aramaya başladı mı oh kafa çok rahat. Kafa çok rahat. İtikaftayız. Arkadaş yanına salata yapıyor. Vay efendim salata çok yaptın da biz çok yedik de şiştik de ibadet az yapıyoruz. Bak suçu ona atıyoruz da yeme. Yeme ya. Allah Allah. O ikram olsun diye önüne koymuş. Yeme kardeşim. Suç atma. Hatayı başkasına doğru hemen meylettirme. Bir de o şeytandan gelen vesvese var ya, o nezgun, o embel, o sadece şeytandan da gelmez. Bazen o en yakınlarından gelir. En yakınlarından. O sen hani affedici olacaksın ya, sen hoşgörülü olacaksın ya, sen onu kazanacaksın ya. Hazreti Ali Efendimiz kafirin boğazına kılıcını dayamış, tam kesecek, kafir tükürüvermiş. Hazreti Ali Efendimiz şöyle yüzünü silmiş, kılıcını kınına koymuş, çekilmiş kenara. Adam ölmeyi bekliyor. Ya diyor ben senin yüzüne tükürdüm ki bana acı çektirme, bir an önce beni öldürüver. Yani ben seni tahrik ettim. Ben seni kızsın çabukça beni öldürsün diye yüzüne tükürdüm, sen beni bıraktın. Kafire Hazreti Ali Efendimizin cevabı. Ben biraz önce seni dinimden dolayı öldürecektim. Senin din düşmanlığından dolayı, senin Müslümanlara vermiş olduğun zarardan dolayı öldürecektim. Ancak sen yüzüme tükürünce artık ben devreye girdi, enaniyet devreye girdi. Benim yüzüme tükürdüğün için öldürecek oldum. Kenara çekildim. Davamın olmadığı yerde ben yokum dedim. Kenara çekildim. Adam ne yaptı biliyor musunuz? İslam'la şereflendi. Evet, sen eğer karşıdaki insana göstermiş olduğun müsamaha davanla alakalıysa o zaman Rabbim desteğini sana verecek. Ama bunun yanında arkadan seni embelleyenler olacak. Sana vesvese verenler olacak.
Bu bazen annen olacak, bazen hanımın olacak, bazen baban olacak, bazen en iyi arkadaşın olacak. Sen affettim diyeceksin, hanımın diyecek ki tabii canım, tabii sende izzet yok, sende şeref yok, sende itibar yok. Onlar sana hiç gelmiyorlar. Neymiş? Peygamber gelmeyene gideceksin demiş. Sen ona yüzsüz yüzsüz bir daha git, bir daha git. Ben seninle gelmiyorum. Hadi git. Ses nereden geldi? Hani şeytan verirdi vesveseyi? Şeytan hanımından mı geldi? Ya da bazen hanım çok ferasetli oluyor. Hanım çok ferasetli oluyor. Ya diyor bak filanın şöyle bir töreni var, bir meclisi var. Gitmek lazım. Münasip budur. Yani o bize gelmemiş olabilir. Belki işi vardır, mazereti vardır, filanı vardır. Bizim ona gitmemiz lazım. Gerekir derken o zaman da erkek embellenir. Vesvese şeytana oradan gelir. Gitmem, o bizim düğüne gelmedi. O bizim cenazeye gelmedi. O bizim nişana gelmedi. Bakın şeytan aleyhillâne bizim izzeti nefsimizi devreye koyar. Halbuki iyi bir mümin olmanın yolu nefsi devre dışı bırakıp Rahman'ın rızasını gözetebilmek değil mi? Hazreti Ali Efendimizin kazanma sebebi o değil miydi? Bazen anne dedik. Sen bir hayırlı güzel iş yapmak istersin, annen müdahale eder. Baban müdahale eder. Konya'da çok seçkin bir arkadaşımız. Seçkin, herkesin sevdiği, saydığı bir arkadaşımızın çocuğu okulda biraz haytalık yapmış. Yaramazlık demiyorum. Çünkü yaramazlık Allah'ın yaramaz şey yaratmayacağından kaynaklı. Haytalık yapmış. Haylazlık yapmış. Okulun müdürü de o kişiyle olan şahsi dostluk, şahsi muhabbetin neticesi o delikanlıyı biraz sertçe uyarmış. Biraz sertçe. Artık onu anlayın. Biraz sertçe deyince ne kastettiğimi. Sonra da o şahsiyeti ya davet etmiş ya da telefon açmış. Üstad, senin oğlan bugün böyle böyle yaptı. Ben de vay benim arkadaşımın çocuğu böyle bir şey yapar mı dedim. Onu biraz uyardım. Biraz sert oldu ama. Ya bunun için bana telefon açmana, bana söylemene ne gerek? Benim oğlum senin oğlun ya. Sen kendi oğlun zarar görmemesi için ne yaparsan benim oğlum için aynısını yaparsın. Kapat şu telefonu Allah'ını seversen ya. Olur mu? Diyor ki müdür çok rahatladım. Allah razı olsun. Yani benim kardeşime yakışan tavır bu dedim. Sonuç ne oldu biliyor musunuz? Öbürsü gün diyor beni mahkemeye vermiş.
Beni mahkemeye vermiş. İşte nezgun bu demek. Adam, o arkadaşımız, o şahsiyet ne güzel bir tavır sergiliyor ama eve geldiği zaman muhtemelen hanımı olabilir, annesi olabilir, bir başkası olabilir. Demek ki bizim çocuğumuzu sertçe uyardılar da sen de elinize sağlık dedin, öyle mi? Bizim çocuğumuz ezik mi? Ellerin çocuğu her şeyi yapsın, bir şey diyemesinler. Kanun bizden yana, kural bizden yana, yasamalar bizden yanayken sen de demek ki çocuğumuzu ezikledin, öyle mi? Hiç çocuğumuzun şerefi yok mu? İzzeti yok mu? Senin bu toplumda itibarın yok mu? Mutlaka verdiler gazı, verdiler vesveseyi, embeli bastılar arkadan, o da o gazda mahkemeye koştu. Aman dışarıdan gelen bu tür şeylere aldırış etmeyelim. Aman ha aman, onların peşinden gitmeyelim. Eğer onların peşine düşersek kesinlikle bizi mahvederler. Gevşeklik göstermeyelim. Gevşeklik göstermeyelim. Eğer biz nefis atına bir sefer binersek bilin ki o nefis bizi her zaman kullanacaktır. Hiçbir zaman, hiçbir zaman Müslüman bir karakter ortaya koymamıza izin vermeyecektir. Bir şekilde bize ya Müslümanın izzeti diyecektir, ya senin şahsi izzetin diyecektir, ya makamının gereklilikleri var arkadaş, sen böyle davranamazsın diyecek ve seni şeytanın peşine düşürecektir. Allah muhafaza eylesin. Şimdi biz bu yaşadığımız toplumda çok farklı şeyler var. Yani akraba sana gelmiyor, sen gideceksin. Tabii canım, o bize hiç gelmiyor, sen ona git. Ya da sen affetmek istiyorsun, affet. Sen affetmen niye oldu ben biliyorum. Korkuyorsun ondan. Korktuğundan dolayı affettim diyorsun. Değilse korkmasan var ya, varır ağzının ortasına vururdun onu. Korktun, tırstın, bir de adını ya affetmek lazım, hoşgörülü olmak lazım diye koyuyorsun. Senin sinir uçlarına basar ve seni yoldan çıkartır. Sana şeytanın yolunu tarif eder. Aman ha, bu seslere kulak vermeyelim. Bu sesler ille de bir ağızdan çıkması lazım değil. Bu sesler Instagram'dan gelir. Bu sesler televizyondan gelir. Bu sesler diziden gelir. Kocanı kendi haline bırakmayacaksın. Devamlı ona böyle fişik verip duracaksın. Değilse babasına yaklaşır. Değilse kardeşine yaklaşır. Değilse filana yaklaşır. İki tarafta birbirini böyle sürekli olarak dışarıdan aldıkları vesvesenin neticesi embellemeye çalışırlar. Aman ha aman. Onların o gazına gelmeyelim. O seslere kulak vermeyelim. Biz bir Müslüman olarak nasıl davranmamız gerekiyorsa, O şekilde davranalım. İnşallah kazanırız. Çünkü bizim davamız, bizim koşumuz 100 metrelik koşu değil. Biz maraton koşucusuyuz. 100 metrelik koşucu bütün nefesini, bütün enerjisini toplar, 100 metreyi koşar, işi bitirir. Bakın, bizim itibarımız yok mu? Bizim şerefimiz yok mu diyenler 100 metrelik koşuculardır. Halbuki biz uzun koşucuyuz. Bazen oluyor. Mesela göstermiş olduğum bir müsamahanın sonucunu, meyvesini alıyorsun. O zaman hanım sana diyor, ya o zaman iyi ki beni dinlememişsin. Bak bugün o adamlarla yüz yüze bakmak zorunda kaldık. O gün sen beni dinleseydin, varsa kavga etseydin, dövüşseydin, filan etseydin, bugün bizim şu iş olmayacaktı diyor. Biz maratoncuyuz. 10 sene sonra, 20 sene sonra bilemedik. Ahirette bütün hepsinin karşını biiznillah alacağız inşallah. Onun için maraton koşucusu gibi davranalım, sabırlı davranalım. Birden nefesimizi tüketmeyelim, birden enerjimizi tüketmeyelim. Nefesimizi yavaş yavaş alalım. Yarının da hesabını yapalım inşallah. Şeytanın vesvesesine gelip de kalp kırmayalım, affedici olalım. Her kişinin yapacağı işi değil, er kişinin yapacağı tavırlar sergileyelim inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.